Bu sefer kaçarı yok. Köksal kesin elimizde.
Rahmetli anneannemin bir sözü vardı. Çok konuşan çok hata yapar diye.
Bu henüz başlangıç çocuklar. Bunun altında da ne pislikler var. Ama hepsini ortaya çıkaracağız.
Baba!
Kızım.
Merhaba Kemal Müdür.
Cüneyt! Bak, kızımın tırnağına zarar gelirse.
Aman. Her zaman böyle çok evhamlısın ya. Biz Yasemin'le birlikte sadece biraz dolaşmaya çıktık değil mi?
Seni aşağılık...
Aa. Ama olmuyor. Çocuk var yanımızda. Çakal deseydin alınmazdım bak.
Cüneyt neredesiniz? Neredesiniz? Seni kendi ellerimle geberteceğim. Bana nerede olduğunuzu söyle.
Yasemin'cim neredeyiz biz?
Bir arabanın içindeyiz.
Ne kadar da akıllı bir kızmış bu ya. Acaba babaya mı çekti bu? Şimdi gelelim ciddi konulara. Bizim elimizde kızın, senin elinde Köksal var. Alışveriş yapacağız.
Tamam, bak. Yasemin'i bırak. Köksal'ın karşılığında beni al.
<laughs> Senin değerin her zaman çok yüksek Kemal Müdür. Bu teklifi daha sonra değerlendirebiliriz, tamam mı? Ama şimdi bize Köksal lazım.
Cüneyt, Köksal göz altında. Nasıl dışarı çıkarayım?
Bu da senin sorunun Kemal Müdür. Köksal'ı çıkar. Buluşma yeri için de haber bekle. Ee, ve tabii ki de kimselere haber uçurma. Hadi bye.
Müdürüm.
Çocuklar, siz burada kalıyorsunuz. Bu konuşmayı duymadınız. Hiçbir şeyden de haberiniz yok. Müdürünüz olarak bu size son emrim.
Bak bu sim kartı.
Alıyoruz. Böyle camdan atıyoruz. Gidelim.
Müdür ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Dur, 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 dur! Müdür eğer o tetiği çekersen hepimiz kaybederiz.
Benim artık kaybedecek pek bir şeyim kalmadı Köksal. Belki de senin gibi anladığı tek yol budur.
Hmm, mesaj vermek istiyorsan doğru şeyi yaptığına emin ol.
Şeytana ders vermek için şeytan olmak gerekiyormuş Köksal. Ben senin gibi pisliklere tahammül edemiyorum artık.
Yanlış yapıyorsun müdür.
Biliyorum.
Müdürüm. Müdürüm bunu yaparsanız sizi, Yasemin'i, herkesi kaybederiz ne olur.
Yasemin mi? <laughs> Şimdi anlamaya başlıyorum.
Ne olur yapmayın. Bakın hala bir şansımız daha var biliyorsunuz.
Alın şu adamı başımdan ya.
Göz altındaki bir adamı emniyetten çıkarmak. Eğer bunu yaparsak bir daha teşkilata dönemeyebiliriz.
Sonuna kadar yanınızdayız müdürüm.
Ben daha önce de söylemiştim. Bir Adanalı abisini asla yarı yolda bırakmaz.
Alın şu herifi buradan.
Hadi yürü.
Kalk.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.